Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün L C W Home'dayım. Böyle anneler gününe özel bütün ürünlerde yüzde indirim yapmışlar arkadaşlar. Bu fırsatları kaçırmayın. Dilerim herkes annesine istediği en güzel hediyeleri alır. Onlar çünkü her şeyin en iyisine layıklar. Böyle hemen şöyle vazolardan başlamak istiyorum. Şöyle kelebekli. Bakın çok güzelmiş. Bunlar da dört yüz doksan dokuz lira. Şöyle pasta tabakları var. Onlar da pembe. Bunların fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Şöyle biz e, sunumluk, servislik nasıl isterseniz bunlar iki yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde ikili bardaklar var. Bunlar da üç yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde pembeler hakim L C W'da. Şu şekilde bakın tatlı tabakları var. Bunlar yüz doksan dokuz lira. Şu şekilde bir çay takımı almak isterseniz dörtlü set halinde bunlar. Tabakları da porselen. Bunlar beş yüz doksan dokuz lira. Böyle güzel havlular var. Böyle bir vazo bir de havlu. Mutfak için güzel olur. Bu havluların fiyatı e, iki yüz kırk dokuz lira. Bu şekilde bardaklar var. Bunlar ne için kullanılıyor bilmiyorum ama güzel, hoş duruyor. Böyle dekor amaçlı, isterseniz bardak amaçlı kullanabilirsiniz. Bunlar da iki tanesi beş yüz doksan dokuz lira. Şöyle mumluklar var. Bambu kapaklı hem de. Mum bittiği zaman bunları baharatlık olarak da değerlendirebilirsiniz. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Böyle çok güzel çiçekler. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir tane daha var. Adeta yazı getirdiler. Bunlar da üç yüz elli dokuz lira. Bu şekilde Amerikan servisler yüz doksan dokuz lira. İkili set halinde. Daha uygunları da var. Bunlar da ikili yüz elli lira. Şöyle modelleri var. Hepsi birbirinden güzeller. Bakayım şunu da göstereyim bir size. Şu da güzel duruyor. yüz elli liraya gayet güzel. Bu şekilde naylon sofralar var. Bunlar da yüz elli lira fiyatı. Şöyle çok güzel tatlı takımı var. Dörtlü bir set iki yüz doksan dokuz lira. Bunu dondurmalık, çerezlik, şekerlik olarak değerlendirebilirsiniz. Böyle bornoz düşünürseniz eğer bunların fiyatı da bin lira. Eğer annenizin ihtiyacı varsa bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. En azından ihtiyacı olan bir şey olur. Banyo paspası bunlar üç yüz doksan dokuz lira. Tek parça bunlar. İkili takımlar da var tabii ki. Hangisinden tercih ederseniz ikili takımlar da böyle e, dört yüz doksan dokuz lira.
Şu gri paspası göstermek istiyorum. Bakın ebatı da bayağı büyük. Banyosu eğer büyükse annenizin böyle bir paspas alabilirsiniz. Bunlar da altı yüz kırk dokuz lira. Hemen hemen bir metre var bu. Bu şekilde iki, ikili mumlar yüz kırk dokuz lira. Aynı şekilde yeşil rengi de var. Bunların fiyatı ne kadarmış? Bunlar da yüz doksan dokuz lira. Flüt gibi duruyor aynı. Böyle yastıklar iki yüz kırk dokuz lira. Şurada da var çeşit çeşit. Bunlar da iki yüz doksan dokuz lira. Hangi modelde, hangi renkte isterse onlardan alabilirsiniz. Bunlar bir tanesi iki yüz doksan dokuz lira. Bayağı bir pahalıya geliyor aslında. Şöyle ikili sepetler var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle tek kişilik pikeler iki yüz kırk dokuz lira. Böyle bambu tabaklar satılıyor. İster kahve fincanına, ister çay tabağı olarak da kullanılır. Bunlar da dört yüz doksan dokuz lira. Farklı değişik fikri olanlar da tabii ki vardır. Nasıl değerlendirmek isterseniz. Böyle kalpli pike takımı var. Bunlar e, bin dört yüz doksan dokuz lira. Şöyle. Şu sarı olanı da göstermek istiyorum. Bunlar da çift kişilik nevresim takımı. Bunlar da bin dört yüz doksan dokuz lira. Şöyle pembe rengi var. Çizgili bir model. Bunlar da bin iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle daha düşük fiyatları da var. yedi yüz doksan dokuz liraya bakın arkadaşlar. Şöyle bir modeli de bin dört yüz doksan dokuz lira. Böyle bin liraya var. bin iki yüz liraya var. bin beş yüz liraya var. Aynı zamanda böyle bir baharatlık seti. Bunlar da dört yüz doksan dokuz lira. Anneniz eğer böyle çiçeklerden hoşlanıyorsa bakın şöyle çok güzel, evine de uygunsa bunların fiyatı da dört yüz doksan dokuz lira. Şöyle küçük, bakın böyle yapay. Bunlar ne kadarmış? yüz doksan dokuz lira. Aynı derecede böyle kedili olanı da var. Böyle ikisinden de alabilirsiniz. Şöyle ikili bardak seti iki yüz yetmiş dokuz lira. İkili set halinde bu şekilde. Bakın şöyle bir bardaklar da var. Böyle çam ağaçlı modelli. Bunlar da yüz elli lira. Bir annenize bir de kendinize güzel bir sunum olur. Şöyle bakın. Açıp göstermek istedim. Biraz küçükmüş ama büyük değil. Kutusuna göre küçük bir ürünmüş şu şekilde. Şöyle bir altı kişilik çay takımı. Bunlar da dört yüz elli lira. Kasada yüzde yirmi indirimle. Çok şıkmış ama.
Düşürdüm sandım arkadaşlar. Korktum bir an. Böyle ikili bir takım daha var. Bunların fiyatı da dört yüz doksan dokuz lira. Böyle kahve bardağı, fincanı da olabilir. Böyle üçlü bakın bardak takımı var. Bunlar da çok güzel. Bunların fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Şöyle bo-, bohem paspaslar. Bunlar da beş yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Ayrıyeten kasada da yüzde yirmi indirim. Bu şekilde seviyorsanız balkonunuza, mutfağınıza, hatta banyoya bile kullanabilirsiniz. Böyle gene ikili fincan takımı. Bunların fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Böyle Galata Kuleli mumlar var. Tam altı tane. Bunların fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Değişik bir mum şeyi olmuş. Böyle bakın kupa bardaklar. Şu şekilde yeşil ve kırmızı rengi var. Bunların fiyatı ne kadarmış? Bunlar da iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle onların dikdörtgen tabakları da var. El işiymiş bir de bunlar. üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle organizer kutu şeklinde. Bunlar da beş yüz doksan dokuz lira. Şöyle tepsiler var. Bunlar da iki yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde masa üstünde süs çok güzel durur. Böyle saç havlusu iki yüz doksan dokuz lira. iki adetten oluşmakta. Böyle çok güzel sabunluklar var. Bunların fiyatı iki yüz lira. Şöyle ayıcıklı bir modeli de var. Böyle güzel bir kesme tahtası. Hem dekor amaçlı hem de kesme tahtası olarak bakın. Çok güzel bir ürün. Bunun fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Şu şekilde ikili kalpli fincan takımı var. Böyle beş yüz doksan dokuz lira. Ayrıyeten yanında böyle pasta tabakları da var. Böyle siz de takım oluşturabilirsiniz. İster iki kişilik, ister altı kişilik. Bunların da tek fiyatı yüz doksan dokuz lira. Şöyle bakın böyle çok güzel oldu. Yakıştı da birbirine. Böyle çok güzel kare tepsiler var. dört yüz doksan dokuz lira. Bakın. Böyle üçlü bardak seti de yüz kırk dokuz lira. Hem tepsisi hem bardakları böyle takım oluşturulur. Aynı zamanda onların fincanı var. Bakın şöyle. Çok güzeller. Böyle minicik bir çiçek yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, L C W Home'da Anneler Günü'nün özel indirimleri kaçırmayın. Bütün ürünlerde yüzde yirmi indirimler var. Siz inşallah annenize en güzel hediyeyi alırsınız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum.